Fanatik. Fanatik yazarları Galatasaray'ın Lokomotiv Moskova galibiyetini değerlendirdi. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi gruplarında 3. maçında deplasmanda karşılaştığı Lokomotiv Moskova'yı 1-0'la geçti. Terim'in öğrencileri bu galibiyetle birlikte liderliğini devam ettirdi. Fanatik yazarları Galatasaray'ın galibiyetini kaleme aldı. Mehmet Demirkol, Avrupa'da başka standart. Galatasaray'ın bu seneki Avrupa sahnesi standardının her maç biraz daha yükseldiğini söylemek mümkün. Ligdeki oyunla zıt bir dinamizm ve konsantrasyon var. Kompakt, birbirine yakın, topu kendi sahasında doğru kullanan bir oyun bu. Marcão Nelsson Taylan Berkan karesi Avrupa Lig standardında son derece güvenli bir merkez oldu. Ligde sorunlu olan bölge Avrupa'da işliyor. Mehmet Demirkol, Avrupa'da başka standart. Tabii Marcao'nun dönüşü sonrasında lig için de iyi bir sinyal. Neredeyse açık vermeyen bir dinamizm ve hareketlilikle oynuyorlar. Bir sızma yaşandığında da hemen toparlanıp pozisyon alabiliyorlar. Bu çok değerli. Çünkü dün rakibe isabetli şut çektirmeyen bir oyun sağladı. Hem de son derece sert, rakibin ön alan baskısı denediği elektrikli ve tempolu bir oyunda. Babel ve Barış'ın beklere yakın durarak sağladığı güvenlik de takımı rahatlattı. Mehmet Demirkol, Avrupa'da başka standart. İkinci yarı başında aynı oyunu rakip alanda da belli oranda başarılı uygulardılar. Duran toplardan gol şansı da geldi. Ancak ön alana çıkınca Babel Aanholt arasındaki mesafe biraz uzadı. RY Bas etkili oldu. Yine de denge bozulmadı. Oyundaki dengeyi lehimize bozan Morutan'ın oyuna girişi oldu. Mehmet Demirkol, Avrupa'da başka standart. Açıkları bulma ve hemen orayı kullanma konusunda gerçekten yetenekli bir oyuncu. Silahı, bütün bu tip oyuncularda olduğu gibi baskı altında çok hızlı düşünüp doğruyu bulabilme yeteneği. Savunma kalabalığını bir yöne çekmişken boşluğu önceden bulup oynuyor. Bu özellikle de dünkü gibi sıkışık oyunlarda fark yaratıyor. Daha fazla dakika almasına engel olan neyse bunun üzerinde çalışması lazım. Bu ona sınıf atlattırır. Çünkü farkı o yaratıyor. Kerem'in hareketliliğinin de hakkını vermek lazım. Oğuz Dizer, geldi gördü yendi. Rus mamülü buharlı lokomotifi, ekspres treni vasfına taşıma niyetiyle Almanya'dan Moskova'ya geldi Rangnick. İlk 45 dakikada izlediğim Rus armadası, buharlı lokomotif değerlerinden tavize zerre niyeti yok sanki. Gözüken vaziyet galiba futbol gurmesi Almanı, buharlı tren şefi Rusyan Rangnikov yapacak gibi. Oğuz Dizer, geldi gördü yendi. Galatasaray ilk yarıda oyunu kontrolüne aldı ve gönül ferahlığı içinde soyunma odasına birlik beraberlik içinde gitti. Gisdol'un korktuğu da ikinci yarıda başına geldi. 54'te Nelsson'un vuruşu kıl payı gol olmadı. 55'te Babel kafayı çaktı, top direkt dibinden dışarıyı boyladı. Lokomotiv için tehlike çanları çalmaya başlamış, Markus Gisdol'un Galatasaray iyi çünkü orada Terim var itirafı, realiteye geçmek üzere perdeyi açmıştı. Oğuz Dizer, geldi gördü yendi. 67'de Kerem girdi, ardından diğer aslanlar. Ve 82'de Aktürkoğlu sağdan arkadan kendisine doğru uzanan şahane diagonal topa, öylesi güzel bir gol vuruşu yaptı ki.
O estantaneye inanınız Bolşov balerinleri dahi selam dururdu. Galatasaray 1-0 önde. Terim lider geldiği Moskova'dan lider olarak dönüyor, Türkiye ve spor camiamız bu zaferle şenleniyor. Bravo Aslan Galatasaray, devam evvelallah. Devam. Umut Eken, tek hamle yetti. Fatih Terim, Avrupa'da beklerini çok fazla çıkartmadan oynuyor. Bu tercih, savunmada sıkı durmalarını sağlıyor, diğer yandan hücumdaki alternatifleri azaltıyor. Oyun genişletip, kenar ortalar gelmeyince hangisi olursa olsun Diagne, Halil, Mustafa santrfor beslenemez oluyor. 60-65'e kadar da böyle oldu. Ta ki Moskova oyunu 15-20 metre ileri taşıyana kadar. Galatasaray beklerini ileri daha çıkarmadan, hızlı bir pas oyunu ile rakip kaleye gitmeye başladı. Umut Eken, tek hamle yetti. Moskova yarı sahasının boşaldığını gören Terim, belki de sezonun en isabetli değişikliklerini yapınca maçı da kopardı. Diagne, boşalan Moskova yarı sahasında rakip stoperleri çekince, Kerem'e piyango vurdu. Morutan'ın Hagi'yi anımsatan mükemmel pası Kerem'in bitiriciliğinden daha şıktı. Çok kritik bir dakikada bitirici bir vuruşla final yaptı Galatasaray. Bu plan Avrupa için işliyor. Ligde katı savunmalar için başka bir yöntem düşünmek gerek. Yine de neticeye bakmak lazım. İkisi deplasman 3 Avrupa maçında 7 puan mükemmel ötesi. Üstelik böylesi bir grupta. Gecenin sorusu. Maçtan bağımsız, Beşiktaş Sporting, Fenerbahçe Antwerp maçını da katarak yazıyorum. Yabancı hakemlere karşı tutumumuz neden farklı? Bizimkileri fazlaca mı itibarsızlaştırdık? Maçın starı. Kerem Aktürkoğlu rakip kovalamayıp sadece hücum düşündüğünde potansiyeli ortaya çıkıyor. Hele ki dün geceki gibi koşu alanı bulduğunda. Bir gol, bir %100 pozisyon, sürati ve sezgilerinin doğal sonucu. Maçın olayı. Maça dair iz bırakan en önemli şey Morutan, Kerem, Diagne'nin sahaya ayak basışı. Moskova'nın rüzgarı kesildiği gibi oyun tamamen Galatasaray'a geçti. Terim'in bu sezonki en isabetli hamlesi, kısa mesaj. Çok fazla diziliş ve rotasyon yaşadı Galatasaray. Bu uğurda felaket bir Kayseri maçı oynadığı unutulmamalı. Merkezi Berkan, Taylan, Cicaldau ile fixlemiş gibi. Marcão'nun dönüşüyle savunma kurgusu da tamamlanacak. Biraz zaman aldı ama Galatasaray klasik 11'ini bulma yolunda. Birkaç seviye daha yükselebilir. Deniz Çoban, hakem çok şanslıydı. Avusturyalı hakem Harald Lechner dün akşam çok şanslıydı. Çünkü maçın 20. dakikasında VAR ile olan iletişimi kesildi. Maç sonuna kadar da VAR ile iletişim tekrar sağlanamadı. Lechner maçın neredeyse tamamına yakınını VAR olmadan yönetti. Hakem için rahat bir maçtı. Tartışılacak bir pozisyon maç süresince olmadı. Bir ceza sahası pozisyonu ile ya da kritik bir ofsayt kararıyla karşılaşmadı. VAR'a ihtiyacı olmadan, kritik karar vermek zorunda kalmadan maçı tamamladı. UEFA, VAR uygulanan maçlarında, maçın oynanacağı stadın fiziki yapısı uygunsa ve stadın bulunduğu çevredeki internet bant genişliği yeterliyse, VAR hakemlerini Nyon'daki merkezine çağırıyor ve VAR uygulaması merkezi olarak yürütülüyor.
Deniz Çoban, hakem çok şanslıydı. Fiziki altyapısı ve internet bant genişliği yetersiz olan statlara ise mobil VAR arabası gönderiyor. Dün akşamki maç, merkezi VAR sistemi ile oynanıyordu. Yaşanan bu aksaklık küçük bir skandal olarak aklımızda kaldı. Eğer ki VAR'a ihtiyaç olsa ve bir hatalı karar düzeltilmeseydi o zaman büyük gürültü kopardı. Metin Karabaş, Aslan işi bitirdi. Galatasaray, Avrupa Ligi E grubundaki 3. maçında Lokomotiv Moskova ile karşılaştı. Rusya'da oldukça soğuk bir havada oynanan maçta Fatih Terim kanatlarda Barış ve Babel formayı verdi. Forvet'te ise Muhammed şans bulan isimdi. Metin Karabaş, Aslan işi bitirdi. Orta alan mücadelesi halinde geçen ilk 20 dakikada oyun sık sık karşılıklı faullerle durdu. İki takımın da taktiksel bir oyun ortaya koyamadığı bu anlarda, fizik gücü ön plana çıktı. Galatasaray özellikle Berkan'ın iyi performansı ile orta alanda daha fazla topa sahip olan taraftı. Fakat basit top hataları nedeniyle topu son bölgeye taşımak mümkün olmadı. Düşük tempoda geçen ilk 45 dakikada iki ekip de tehlikeli bir gol girişiminde bulunamadı. Soyunma odasına 0-0'lık eşitlikle gidildi. Metin Karabaş, Aslan işi bitirdi. İkinci yarı daha tempolu başladı. İki takım da hücumu daha fazla düşünürken, orta saha güvenliklerini ikinci plana attılar. Galatasaray'da 54'te kornerden gelen topa Nelsson vurdu, kaleci son anda kornere çeldi. 58'de ise Barış ortaladı, Muhammed kafayı vurdu ama top az farkla out'a çıktı. Lokomotiv Moskova'da zaman zaman hızlı ataklarla kalemize gelse de defansta hata yapmadık. Metin Karabaş, Aslan işi bitirdi. Terim son bölümdeki değişiklikleri ile hücum gücünü tazelemek istedi ve bunun da karşılığını aldı. 80'de Kerem vurdu, Guilherme bir kez daha gole izin vermedi. 82'de Kerem bu kez affetmedi. Morutan'ın harika pası ile kaleci ile karşı karşıya kalan genç oyuncu, golü yapmakta zorlanmadı. 0-1. İkinci yarıda tempoyu artıran Galatasaray oyuncu değişiklikleri ile de hücumdaki etkisini artırdı. Akılcı bir oyun ve doğru hamlelerle rakibini 1-0 mağlup eden temsilcimiz, gruptaki işini çok kolaylaştırdı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.